Merhaba arkadaşlar. Talimlerimde kullandığım mıknatıslı harflerimi sormuşsunuz. Mıknatıslı harflerimin yapımı için size bir video çekmeye karar verdim. Harflerin yapımında mukavva kartonu kullandım. A beş boyutunda kesilmiş olarak kırtasiyeden hazırlattım. İnce harfler için beyaz mukavva kartonu, kalın harfler için de kırmızı mukavva kartonu kullandım. Kartonların arkasında üst harekeleri ve alt harekeler için mıknatısları taktım. Ve harflerin üzerinde de ağız ve göz taktım. Daha şirin görünmeleri için, çocukların dikkatini çekebilmek için. Mahreçleri birbirine yakın olan ya da aynı olan harfler için genellikle aynı renkleri kullandım ya da birbirlerine yakın renkleri kullandım. Hırıltılı harfler için keçe yapısı kullandım. Peltek harflerim için de tırtıklı bir karton kullandım. Çocuklar dokunduklarında harfleri daha iyi e, algılayabiliyorlar. Algısı açık olan çocuklar da bu harflerin arasındaki farkları e, daha güzel e, anlayabiliyorlar. Harekelerde de e, yine aynı şekilde mıknatıs kullandım ve eva kullandım. Aslında bu harekelerden e, hepsinden ikişer tane vardı. Bütün harekeler vardı. Tenvin, üstün, ötre, esre. Ama çocukların kullanımından dolayı bunlar biraz yıprandı. Bunları tekrar baştan yapacağım. Yumuşak harfler için de yine eva kullandım. Size bir öneri olarak mıknatısların yönüne dikkat etmenizi öneriyorum. İlk yaptığımda bu mıknatısların, mıknatısların yönlerine dikkat etmediğim için harekeler hepsine uygulanmıyordu. Ve ben bunları baştan yapmak zorunda kaldım. Bir tane mıknatısa uyarlayarak bütün harfleri ayarladıktan sonra bütün harekeleri aynı mıknatıs yönüyle yaparak hepsine uygulanmasını sağladım. Bu şekilde bütün harekeler bütün harflere uygulanır şekilde oldu. Bu mıknatısların yapıştığını gören çocuklar kesinlikle çok etkileniyorlar ve onunla oynamak için can atıyorlar. Onların eline verdiğimde kesinlikle pekiştirmelerine çok yardımcı oluyor. Her e, konuda kullanıyorum. Talimlerde kullanıyorum, oyunlarda kullanıyorum ya da e, dersini algılayamayan çocukların elinde de kullanıyorum. E, bunları yaparken e, acemilikten kaynaklı olarak yanlış malzeme e, seçmişim. Bunları yapışkanlı olarak seçseydim kesinlikle daha dayanıklı bir sonuç alacaktım. E, bir daha e, yapacağım bu seti. Seti bir daha yaptığımda yapışkanlı eva ve yapışkanlı keçe kullanarak daha sağlam bir e, takım elde edeceğim. İnşallah size bir e, öneri olsun. Harflerin yapımı kısaca böyle. Aklınıza takılan e, herhangi başka bir şey olursa bana e, soru yöneltebilirsiniz. E, size yardımcı olmaya çalışacağım. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum.